Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yaz dizilerinin gözdelerinden olan bizleri pazartesi akşamları ekranı kitlemesiyle meşhur olan dizi Büyük Yalan dizisi ne gelecek haftayı neler yaşanacak hakkında detayları paylaşacağım sizinle. Aslında Kerim kötü bir karaktermiş ve biz de yanlış yansıtmışlar, yani artık Kerim'i kötü bir karakter olarak izleyeceğiz, özellikle de kötülüğü sadece Aksoylara karşı değil aynı zamanda Melike'ye karşı da olacak. Seher ile birlikte olan Kerem Melike'nin ölmesini isteyeceklerdir, onu ortadan kaldırmak isteyeceklerdir. Melike Seher'le birlikte Kerim'e görünecek büyük bir şaşkınlık yaşayacaktır. Peki sizce izleyici de şaşıracak mı? Sizce Kerim'in kötü bir karakter olması dizinin reytinglerini düşürür mü? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada dizi maalesef ki final yapacak diziler arasında yer alıyor. Eğer ki final yapmasını istemeyen arkadaşlarımız buradaysa destek vermeleri gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Desteklerinizi kanalımıza abone olup videomu beğenip yorumlara final olmasını yazarak edebilirsiniz. Bu sayede destek ezber etmiş olacaksınız ve final yapmasına engel olacağız. Erken final yapmasını isteyen arkadaşlarınız varsa videoyu onlarla da paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Analizlerimizin devamı bir sonraki videomuzda olacak, bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere, hoşçakalın.